Kılma suçundan beş olay, hakaret suçundan yüz elli, kişilerin huzur ve sükununu bozma suçundan ise meydana gelmiş. Böylelikle yüzde on beş nokta beş meydana gelen olaylarda olumlu anlamda azalma olmuştur. Aydınlatma oranları ise geçen yıla kıyasladığımızda yüzde doksan yedi nokta üç olay. Önemli suça baktığımızda konut dokunulmazlığı ihlal suçundan iki yüz, kasten öldürme suçundan on altı olay, kişi hürriyetinden yoksun kılma suçundan yetmiş.
yirmi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Fethiye İlçe Jandarma Komutanlığımız tarafından Karagedik Mahallesi'nde bir villaya düzenlenen operasyonda şüpheliler güvenlik güçlerimize, jandarmamıza silahla karşılık veriyor. Tabii Allah'a şükür herhangi bir yaralanma söz konusu değil. Bu esnada O G isimli şahıs yakalanıyor. Olay yerinden kaçan A K ve V A isimli şahısların yakalanması amacıyla da çalışmalar başlatılıyor. Bu operasyon esnasında beş yüz gram kokain, sekiz yüz elli gram metamfetamin, yedi adet L S D emdirilmiş A dört kağıdı, üç tabanca, bir av tüfeği, altı sahte plaka ve dört yüz dört bin sekiz yüz Türk lirası nakit para ele geçiriliyor. Bu olayla ilgili e, yirmi biri tarih itibariyle e, yürütülen kapsamlı çalışmalar sonucunda e, Fethiye İlçe Emniyet Müdürlüğümüz tarafından Patlangıç Mahallesi'nde uyuşturucu madde atarken üç kişi yakalanıyor. E, bunlar daha sonra da tutuklanıyor. yirmi bir Ekim iki bin yirmi beşte Karaçulha Mahallesi'nde çıkan çatışmada emniyet birimlerimizle V A ve A K e, yakalanıyor ve e, A K e, saklandığı yerde yaralı olarak etkisiz hale getiriliyor. Yapılan incelemede A K hakkında kasten adam öldürme, hükümlü ve suçlunun kaçması, uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma suçlarından yirmi yıl, V A hakkında ise aynı suçlardan yirmi altı yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunuyor ve bunlar da e, daha sonra tutuklanıyor, cezaevine gönderiliyor. Bu esnada e, bir polis memurumuz da ayağından hayat tehlikesi olmayacak şekilde e, yaralandı ve e, taburcu edildi. beş kişi e, tutuklandı. Silah ve uyuşturuculara el konuldu. Bir gün önce jandarma operasyon yapıyor. Ateş ediyorlar. Orada herhangi bir yaralanma söz konusu değil. E, jandarmanın yakaladığı kişi de var. Yine ele geçirilen e, malzemeler var. Silah, uyuşturucu vesaire. İkinci günde aynı olaylarla ilgili kaçan iki kişi polis e, araştırması, çalışması sonucunda çatışmayla e, ele geçiriliyor.